Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ana yemeği tarifimle geldim. Bugün patlıcan çullama yapacağız. Hemen burada dört adet patlıcanım var. Onları közledim. Hemen bir tane kuru soğanım var, iki diş sarımsağım var. Bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı kapya biberi var. üç tane domatesim var. Burada bir çay kaşığı karabiber, damak tadına göre tuz, bir çay bardağı sıvı yağım var. Burada iki adet tavuk göğsü var. Burada tavukların sosu, sosu için bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı körim var. Hemen malzemelerimi doğramakla yemeğimize başlayalım. Soğan ve sarımsağımı doğradım arkadaşlar. Şimdi hemen sıvı yağını koyuyorum. Soğan ve sarımsağım sotelenirken bizler de domatesini rendeleyip biberlerimi doğrayayım. Sotelenen soğanlarımın üzerine doğramış olduğum biberlerimi ilave ediyorum. Biberlerim de sotelensin. Rendelediğim domateslerimi ilave edeceğim. Sotelenen biberlerimi üzerine hemen rendelediğim domatesimi ilave ediyorum. Bir güzel karıştıralım. Sosum burada pişmeye devam etsin. Ben de o esnada tavuklarımı soslayayım, patlıcanlarımı doğrayayım. Evet, sosum pişmeye devam ediyor. Burada tavuklarımı aldım. Hemen karabiber ve körümü koyuyorum. Sıvı yağımı koyuyorum. Bir güzel karıştıracağım. Tavuklarımın pişmesi için bırakıyorum. Doğramış olduğum patlıcanlarımı içerisine ilave ediyorum. Tuz ve karabiberini de ilave ediyorum.
Tavuklarım pişmeye başladı. Yemeğim de başlasın. Birazdan göstereceğim. Tavuklarımı çeviriyorum. Tavuklarım burada pişiyor. Çullama, patlıcan çullamam orada pişiyor arkadaşlar. Her şey çok şükür yolunda. Benim bu tavalar birazcık çok kayıyor arkadaşlar. Şöyle tutmak istiyorum. Evet. Pişmeye devam. Yemeğim pişti, etlerim de pişti. Şimdi yemeğimi tabağıma koyuyorum. Servis aşamasında göstereyim. Yemeğimi bir güzel servis yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim kamerama yaklaştırıp. Ben böyle servis yapmayı tercih ettim. Sizler tavuklarınızı içerisine de karıştırabilirsiniz. Tamamen sizlerin tercihine bağlı arkadaşlar. Bu güzel yemeğimi, bu güzel tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.